PKK kurucu önderi Abdullah Öcalan, MHP yönetici önderi Devlet Bahçeli'ye bir kilim hediye etti. Bahçeli, Urfa'da dokunan Apocu kilimi pek sevdi. Barış ve Demokrasi Kilimi adını verdi. Şöyle dedi: Öcalan'ın Türk ve Kürt birliği konusundaki samimiyetine teşekkür ediyorum. Terörü yok etmenin en hızlı yolu doğru bir hat çizmektir. Eğer A noktası Türkiye Cumhuriyeti ise B noktası da kurucu önderliktir. Terörist elebaşı ifadesinden kurucu önderlik tanımına geçtim. Refah ve yatırım için bu süreci tamamlamalıyız. Yani kilim basit bir hediye değildi. B noktasından A noktasına çekilen bir terörsüz Türkiye işaretiydi. Çözüm kurucu önderle yönetici önder arasındaki sevgi, saygı, hoşgörüden geçiyordu. Bu o kadar öyleydi ki bir televizyon kanalında gedikli konuk eski bakan Masum Türker'in eline bir çubuk tutuşturdular. Büyük ekrana yansıttıkları kilimi yorumlamasını istediler. Türker kilimdeki motiflere dikkat çekti. O motiflerin arasında bir kurt saklıydı. Diğer konuk onayladı. Uzaktan bakınca hakikaten kurt sembolünü andırıyor dedi.
Sayın Bakanım önemli bir şey yakaladı ama
Nerede?
Bakın.
Doğru mudur? Siz de gördünüz mü?
Şuralar uzaktan bakınca kurt imajı veriyor.
yani Sayın Genel Başkan mutlaka onun
Evet.
Bakın.
Aa.
evet doğru.
Bakın.
Evet, hakikaten öyle.
Ben tam yakında ayırt edemiyorum da çok özür dilerim.
Üsttekiler. Şimdi uzaktan bakınca hakikaten böyle kurt sembolünü
Bakayım.
Evet, uzaktan kurt sembolü gözüküyor.
andırıyor. Üsttekiler. Evet.
Peki.
Kilim içinde saklı kurtlar arasındaki derin aşkın bir sembolü. Motiflerin arasında birden çok kurdun saklanması da doğal. İmralı tutanaklarına göre Abdullah Öcalan MHP'yi demokratik milliyetçi bir çizgide değerlendirdiğini ve bunun Türkiye için çok gerekli olduğunu ifade etti. Öcalan bunun bütün partileri aşan bir akıl gerektirdiğini söyledi. Devlet Bahçeli de demokratiklik bulmak için aşkın bir akıl gerektirdiği kuşku götürmez. Belli ki aşkın, aklın yanında uygun bir fıtrata da ihtiyaç var. Öcalan bu açığını siyasete ülkü ocaklarında başladım diyerek kapatmaya çalıştı. Ayrıca sık sık Maltepe Camisi'ne uğruyor, Komünizmle Mücadele Derneği'ne gidip geliyordu. Kilimdeki ikinci kurt oydu.
Komünalist yoldaşlık hareketimizin geldiği aşamayı.
Bu gelişmelerin ardından liberal bir haber sitesinin Kürt milliyetçisi yazarı bundan sonra oyunu MHP'ye vereceğini belirterek yazı serüvenini bitirdiğini açıkladı. Gerçekten de umudu MHP'ye bağladıktan sonra yazmaktan da konuşmaktan da vazgeçmek gerek. Ama enseyi karartmamalı. Barış ve demokrasi kilimindeki kurtlar söylüyor. Bu kış kesin barış gelecek.
Sevdiğine sözü olan bir kilim dokur. Kilimin dilinden ancak anlayan okur.